Merhabalar, Aşağıdan Yukarıya hoş geldiniz. Ee, her hafta e, bu video serisine dair e, bir şeyler söyleniyor. Ben de o geleneği devam ettireyim. E, aşağıdan Yukarıya bizim kayıt temasını, izleyenleri izlemek temasını öne çıkarmak için yaptığımız bir video serisi. Belki şuna da değinmek gerekiyor. Çevrim içi bir e, video serisi. Fakat sadece pandemiyle ilgili değil, belki biraz da e, şununla da ilgili çevrim içi yapmamız, e, biraz deneysel ya da sınırları zorlayan işlerin daha farklı e, kesimlerle buluşabilmesine imkan tanıdığı için e, çevrim içiyi e, tercih ediyoruz şu noktada. Onu da vurgulamak gerekiyor. Bugünkü e, videoda aslında bu sınırları zorlayan, daha deneysel e, diye nitelendirilebilecek videolardan biri Deniz Buga'nın İsimsiz'i. Deniz, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba. Deniz'i e, ben ta işte Boğaziçi yıllarından e, tanıyorum. O dönem yaptığı film, kısa filmlerden, Kardeşler, Uyku gibi filmlerden. Sonradan da e, video işlerine devam ettin Deniz. Bazen kısa film, bazen video olarak e, görülebilecek işler yaptın. E, burada aslında e, yaptığın çalışma bizim içeriden dışarıya, yani bir önceki seride e, çok olmasını arzuladığımız bir şeyin realize olmuş hali gibi. O da e, biraz böyle e, bu özellikle zamanın genişlediği dönemde kişisel arşivlere bakmak, hani biraz oralardan, o hard disklerden neler, neler çıkacağını görmek, belki biraz imaj kumbarasını sallayıp içinden çıkanlara bakmak e, gibi bir şeyin olmasını e, istiyorduk, arzuluyorduk.
Hı hı.
E, senin e, hani yaptığın İsimsiz videosu tam olarak böyle bir e, çalışma oldu. O yüzden çok mutluyuz. E, hemen şeyle başlayalım istiyorum. iki bin on yılında çekilmiş, e, kendinin, e, senin çektiğin e, Tarabya sahilinden fotoğraflar e, var.
Hı hı.
Yani imaj tarafını aslında oluşturan bu fotoğraflar. E, bu tekrar karşılaşma nasıl oldu bu imajlarla ve bu imajları tekrar gördüğünde yıllar sonra sende neler uyandırdılar diye başlayalım.
Ee, ya bu seri, ya bu gördüğünüzden üç üç kat kadar daha var e, toplamda. Ee, ve yani ben yıllardır ara ara dönüp buna bakıyorum ve yani bu sete buradan ne olabilir, nasıl bir iş çıkabilir vesaire diye. Ee, sanırım ya bu projede ona çok ön ayak oldu e, şu noktada. Ee, ya çünkü setin böyle kendine ait bir yumuşaklığı var ve o yumuşaklığı bir şekilde nasıl e, dengeleyeceğimi yıllar içinde çok bilemedim. Ee, arada bir görsel olarak dokunuyordum, ediyordum. Fakat o hiçbir zaman içime çok sinmiyordu fotoğraflara dokunmakta. Ee, sonra bu davet gelince o dönem <clears throat> e, meclis konuşmalarını dinliyordum ben çeşitli e, partilerin. E, ve bir şekilde de Devlet Bahçeli'nin bu konuşmasına denk geldiğimde, e, bunun müsilaj üzerine denk gelmesi, bir anda o konuşmadaki e, e, sertlikle bu fotoğrafların yumuşaklığı bir araya gelebilirmiş gibi geldi. E, ve projede bu, e, yani fikir de bir şekilde bu ikisini bir araya koy, koyduğunda ne oluyor diye bakmak üzerine oldu açıkçası.
Üç tane katman var. Birincisi bu fotoğraflar Tarabya Sahili, Ağustos iki bin onda çekilmiş.
Hı hı.
Bir diğeri üst ses, değindiğin gibi Devlet Bahçeli'nin meclis grup toplantısından bir konuşması Haziran iki bin yirmi bir, müsilaj
Hı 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 hı
olayından sonra <laughs> yapılmış bir konuşma.
hı hı.
Bir de bir, bir boyut, bir katman daha var. Biraz ondan da bahsedersen sevinirim.
Tabii.
Bir kulak çınlaması ses terapisi.
Evet, yani şey, e, bir ya artık bir, bir trafik kazasından sonra bir e, kulak çınlaması kaldı bende. Ve onun için çeşitli e, ses terapileri var. Yani o kulak çınlamasını bir şekilde iptal etmenize yardımcı olan. E, iş yaparken çok onları dinliyorum. Bir şekilde tekrar kurgu yapmaya sürecine döndüğümde e, kurgu yapmamı çok kolaylaştıran bir şey, arka fonu. E, bu, bu işe de çok öyle bir arka fonun yakışabileceğini düşündüm ve hani öyle aslında benim için medikal olan bir şeyin e, sinematik bir alana çekildiği zaman sinematik bir e, öğeye dönüşebilmesi de ilginç geldi. Bir de böyle bir e, şey, ne derler, böyle bir oda tonu hissi veriyor bütün filmi de ya da bu işi de bir arada tutabilen bir arka fon e, sesi veriyor. Ona biraz yaslanmış oldum.
Emm, bu biraz Bahçeli'nin konuşması, e, özelinde hani bizim aşağıdan yukarıya, e, hani video serisinin temasına da bağlanan tarafları, e, var ya da senin için, e, o yönünü de soracağım.
Hı
Hani biraz izleyenleri izlemek, tepedekileri izlemek gibi bir yerden burada da aslında, e, reel siyasetin retoriği hiç alışkın olmadığımız bir yerden gayet estetik, e, sahil fotoğraflarının üzerine düşüyor.
hı.
Yani yukarıdan aşağıya düşen bir şey varmış gibi bir şey ama bir yandan da şaşırtıcı olan tarafı, e, belki onu da açarsın.
Hı hı. Hı hı.
E, genelde çok ateşli konuşan bir, e, şey Devlet Bahçeli'nin burada çok, e, hani neredeyse sen hani yavaşlattın mı sesini falan diye insanın, e, sorası da onu soracağım.
Hı hı. Ee, yok yok. Şeyi ilgimi çek yani bu e, bir ara ya prompter'dan okumak ne demek üzerine bir şeylere bakmaya çalışıyordum.
<laughs>
Böyle hani prompterlar üzerine bir iş yapasım vardı ve hala var. Ve yani şeyin hani politikacıların prompter'dan okurken hangi noktada e, inanılmaz tutkusuz, hangi not- noktada tutkuyu tutkuya gark oldukları anlar ve bir şekilde hani prompter'a prompter'ı bir barometre olarak kullanabilir miyiz o noktadan? Hani hangi politikacı hangi noktada konuşmaya başladığı zaman e, ateşleniyor gibi. Ve hani Bahçeli için de genelde bu nefret söylemiyle çok ilişkileniyor. Hani ne, ne, ne zaman e, onu yani tutkuyla nefreti e, nefrete sarılabileceği anlar olduğu zaman e, konuşmada yükseldiğini görüyoruz. Ama burada e, bir iş var yani hani işte müsilaj var, onun için yapılması gereken şeyler var, ne olduğu var. E, ve o, o aslında onu hiç ilgilendirmeyen bir konu ve orada da müthiş bir şey, uzaklık ve tutkusuzluk ve görev e, şeyini duyuyoruz. E, <coughs> biraz e, yani şey hani bu bunu diyebilirim herhalde. Bu yani prompter prompter ve yani prompter'ın barometre olarak kullanılması ne demek olabilir üzerine e, düşünüyordum. Ve yani şeyde e, bu kadar hani e, ne derler <clears throat> e, raw bir e, ses bandında ancak bu kadar yumuşak imgeler üzerinden dengeleyebilecekmişim gibi geldi. Hani ikisi ayrı ayrı çok kullanılmıyordu ama bir yere gelince kullanılabilirmiş gibi geldi. Bir de şöyle bir şey var. Şeyi <clears throat> yani Bahçeli'nin bu konuşması cidden on bir dakika. Sonra başka konuya geçiyor. Yani sizin dinlediğiniz ses bandı o onun müsilaj üzerine konuşmaya başladığı noktanın başından sonuna kadar olan kısmı.
<coughs> Bunu kurgularken hani o seste istemediğim yerleri çıkarıp istediğim yerleri tuttum e, bantta. E, şeyde de yani fotoğraflarda da o gece çekilmiş fotoğrafların başından itibaren başlıyor ve konuşmanın bittiği yere kadar gelen e, e, nasıl diyeyim işte yüz elli fotoğraf varsa ellisi oraya geliyorsa ya o fotoğraflarda da bir şey yok. E, ro- rolün kendisini izliyoruz aslında. Bir e, <coughs> eksiltme yok. Böyle bir e, filmin kendi içinde şey vardı. Yani ne diyeyim? E, koşulu vardı. Yani sese dokunma. Yani ses şeyin başından sonuna kadar e, time anına dokunma. Sadece e, sesten istemediklerini çıkar ve istediğin cümleleri tut. Fotoğrafları da başından itibaren koy ve e, şey hiçbir şekilde fokus ya da değil ya da çok karanlık ya da değil hiçbir şeye dokunma ve bakalım ne oluyor ve nasıl bir e, karşılaşma oluyor imajlar ve ses arasında gibi bir yaparken de öyle bir koşullu ya da <coughs> ne diyeyim kendine söz verme hali vardı.
Engelli ya da işte beş engel gibi.
Ha, e, beş engel, yok, bir engel.
<laughs>
<laughs>
Bir engel. Ee, bir yandan soruları da alabiliriz.
Bir engel.
Bir tane gelmiş şimdiden. Ee, onu da e, vurgulayayım. Hatta hemen araya alabilirim soru.
Tabii tabii.
Ee, Raşel Mesele soruyor. Ee, gündelik bir anı tekinsizleştiriyor film. Bu çok etkileyici. Hem tanıdık hem de hiç değil duygusu yaratıyor.
Hı hı.
Aklındaki böyle bir etki yaratmak mıydı? Ellerine sağlık.
E, ya öyle bir etki yaratmak e, şeyi <clears throat> bence bu yani e, yani suyun kirlenme hızı ve suyun kirlenme ritmiyle e, şey e, nasıl diyeyim bizim e, bir şekilde e, yani Marmara bölgesine baktığın zaman ve yani Türkiye nüfusunun üçte biri bu bölgede yaşıyor ve üçte birinin bu bölgede yaşıyor olmasının bir nedeni var. E, çünkü Türkiye yerelleşmeyi başaramamış bir yer ve bunu başaramamasının nedeni de e, to, e, yapısal ırkçılık, yani bir şekilde toplumsal barışı kuramamış bir e, tarih ve şu anlık var. E, ve bunu kuramadıkça da aslında her şey, ya her şey demeyeyim de e, politik olarak daha çok bir kirlenme var. Bu politik olarak kirlenmenin e, ritmiyle suyun kirlenmenin ritmi arasında <coughs> nasıl bir paralellik var gibi bir e, düşünce vardı kafamda. O yüzden bu tekinsizlik de onu, bu, bunu düşünme hali bence. Hani daha ne kadar böyle devam edeceğiz ve daha ne kadar e, yani politik olarak bu zehirlenme sürdükçe e, coğrafi olarak da topografik olarak da bu zehirlenme sürmeye devam edecek gibi bir e, <coughs> soruyu herhalde bu barındırıyor bu tekinsiz an diyebilirim.
Bir soru daha var gerçi. Bir ölçüde cevap verdin ama yine de tekrarlamakta fayda olur. Sister Sylvester sormuş. Bu fotoğrafları çektiğinde bir film yapacağını düşünmüş müydün?
Ee, hayır, yani çok o, ya o gün böyle o gece minibüste indiğimde böyle bir yani yüzme hali vardı ve yanında da kamera vardı ve e, o, yani yaz heyecanı çok bana da e, geçmişti ve yani bir anda orada herhalde bir saat boyunca sürekli olarak fotoğraf çektim. Ve daha sonra bu fotoğraflardan ne olur diye bakınıyordum yani ve böyle bir şey oldu sonunda. Hani ara ara bastım bunları filan. Yani çok sık olmasa da ama en sonunda böyle e, biraz video, biraz film arası tam formunu da e, slideshow'da diyebileceğimiz e, bir iş, işimsi bir şey çıktı ortaya.
Hı. Peki kamera neydi? Onu da so- sormak istiyorum yani.
Ama küçük böyle cebinde taşıyabileceğin bir şey, e, one ne derler? Pointer yani bayağı, aha, yani küçük o elektronik e, bir kameraydı.
Instant. Hı. Hı. Ee, soru var mı? <laughs> Evet, soru neden Bahçeli demiş. Bu arada bu bir hani onu da aktarayım.
Hı.
Bir başka arkadaş yorum yaptı. Bahçeli'nin şairane potansiyelini kullanan ilk iş olabilir. <laughs>
<laughs> Daha yani şey, ilk bunla- bunlara bakarken şey gibi bir iş yapmak vardı aklımda. Yani bu o, o yüzden yani prompterlarda hem bir taraftan bu tutkusuzluk üzerine e, bak yani düşünürken diğer taraftan da e, bu grup konuşmalarında Türk yani Türkiye Büyük, Büyük Millet Meclisi grup konuşmalarında hangi siyasetçi hangi noktada şair, yazar ya da herhangi bir sanat göndermesi, şiir göndermesi vesaire anlarına bakıyordum. Hani onları toparlayıp böyle e, bir yani kolajdan bir iş çıkabilir mi gibi bir şeye bakıyordum. E, yani Bahçeli'de de çok var o şeylerden. E, yani sadece Bahçeli'ye bakmıyordum, onu demek istiyorum. Başka başka şeylere bakıyordum ama sonra bu Bahçeli'nin e, şeyinde müstaj üzerine bir konuşma çıkınca e, bir de e, yani oradaki ne bileyim bu kadar böyle vatan vesaire e, kelimesine basan e, bir e, politik anlayışını aslında hiçbir politik sorumluluk üstlenmeden sadece politik sorumluluğunu hani e, nefret söylemi kurgulamak üzerinden bir politik sorumluluk ve toplumsal barış karşıtlığı üzerinden e, kurgulayan e, en uç örneklerden birisi olduğu için belki de hani elim hızlıca Bahçeli'ye gitti bir taraftan.
Bu konuda bir de şeyi sorayım, yani Bahçeli'nin sözlerinde gerçekten böyle bir hani beklenmedik bir şey de var. Aa, mesela işte çevresiz insan, insansız çevre sadece fantastik masalların konusudur.
Evet,
Yaşadığımız hayat masal değildir gibi böyle neredeyse e, o distopik hissi daha da <laughs> güçlendirecek e, sözleri ve burada bir es veriyorsun.
evet, evet.
Yani çok uzun, en uzun es o yaşadığımız hayat masal değildir de veriliyor. Bu tür, bu tür böyle boşluk e, verdiğin, sesi kestiğin noktalara nasıl karar verdin?
Hı hı. Ya o işte tekstine bakıp hani o tekstinde neyi tutmak istediğime, çünkü e, çok da böyle Word'de de yani çok kelime ağırlıklı da olabilirdi. E, yani böyle ara ara gelip e, ya böyle bir iki daha fazla da cümle vardı mesela, onları da çıkardım daha sonra. Bir şekilde böyle tekrar tekrar izleye izleye hani ne yetiyor e, tek şey text olarak filme bu kadar yeterli geldi. E, bir de bu yani bu işi işte şey gibi de e, düşünebiliriz belki bir noktada, hani e, bir mekana giriyoruz ve o mekanda e, e, yansıtılıyor ve hani siz girdiğiniz zaman hangi dakikasında olduğunuzu çok bilmiyorsunuz ve sürekli dönüyor e, gibi de bir hani şu andaki e, lineer halinin yanında bir de mekana yerleştirilmiş olarak e, dönen bir hali de olduğunu düşünüp orada hani hangi cümlenin hangi noktada e, geleceğinin biraz daha belirsiz olduğu, e, yani bir de öyle bir sunum şekli de var kafamda, onu, onu söylemek istedim.
Ee, bir soru daha var. Bugün bayağı soru geldi. Teşekkür ediyoruz herkese. Aslı Özgen sormuş. Filmde aşağısı ve yukarısı birbirini nasıl izliyor? Biraz senden dinleyebilir miyiz?
Tabii.
Ee, izleme estetiği çok etkileyici.
E,
Eline sağlık demiş.
e, yani şey bir de tabii benim gözüm orada fotoğrafçı olarak oraya girdiğim zaman e, ve yani şey e, hiçbir hiçbir fotoğraf çıkarmama e, ediminin arkasında, kararın arkasında şey de vardı. Hani bir fotoğrafçının bir yere girdiği zaman ya da bir alana girdiği zaman o araştıran gözünü hangi adımlardan geçtiğini görmek. Mesela işte gittikçe mesela suya daha çok yaklaşıp suyun daha çok içine girmeye falan başlıyorsun. O da bir şekilde özne ile arandaki mesafeyi işte önce onu objeleştiriyorsun da filan, e, biraz daha o mesafenin azalması zamanla. Yani fotoğrafların de- devamı gittikçe mesela daha da özgürleşiyor şey, e, Kamera suyun içinde vesaire. E, bu yani soruya şey e, cevap olarak kendi gözümün bu aşağıdan yukarıdan kulağa olan mesafesi açısından cevap verebilirim. Hani şeyin de çünkü çok oryantalist yerlere gidebilir ki gidiyor bence yer yer, işte daha gerçekçi sokağa baktığımız zaman e, daha gerçekçi bir yerde kalabilir ya da o e, karnavala eşlik etmeye çalışan bir göze dönüşebilir fotoğrafçı olarak. Bütün bunun da böyle bir ara ara şey, yani şey o düzlemde araştırmasını da hiç dokunmadan paylaşarak e, görünür olduğunu umut ediyorum diyeyim.
Peki bu şeyden yani <clears throat> makineyi sormamın nedeni biraz da oydu. Sen çekerken sonuçta az ışık olan bir yer ve bu tür bir hani resmi çağrıştıran bir e, yere gideceğini sonucun e, biliyor muydun? Yani bu fotoğrafların daha böyle işte
Ya bu şeyin arkasında görüyorsun hani kameranın. Zaten böyle bir, bir iki çekince aa, bu gece ışığı burada çok iyi gözüküyor falan deyip e, şey yani o bütün sürekli olarak dijital olarak gördüğün için o, o onunla ya o heyecanla devam etti.
Anladım. Ee, bakıyorum bir soru daha. Ee, Doruk Çiftçi sormuş. Ee, Hello Deniz, sesteki kırpmaya benzer bir şekilde fotoğrafları da eleyerek seçtiğini anladım. Fotoğraf karelerini de kendi içinde kırptın mı yoksa çekildikleri halde mi kullanmayı tercih ettin?
Şeyi hiç kırpmadım fotoğrafları. Yani e, yani şu, burada kaç fotoğraf var emin değilim. Mesela seksen tane varsa herhalde bütün seride iki yüz kırk tane falan vardır. E, bu yani ilk baştaki seksen fotoğrafı görüyorsunuz burada. Herhangi bir kırpma yok. Yani herhangi bir renk düzeltme de yok, seçme de yok. O yüzden kimisi focus, kimisi out of focus. Ee, bir de bunda şey dedi, gibi de bir şey vardı bence. Ee, e, hareketi de sağlıyor, sağladı böyle tutmak. Hani şöyle şöyle işte hareket eden ya da giden bir iki an var. O bir şekilde hani fotoğrafı e, rol olarak tutmanın da hani onun e, e, filmik harekete yaklaştırması da mümkündü. E, o yüzden hiçbir şeye dokunmadım bir taraftan da o hareketi de bozmamak için.
Bir yandan da fotoğrafçının bakışını da takip edebiliyoruz yani. Yani senin bakışını takip edebiliyoruz.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı.
Bakıyorum Fatih Gençkal'dan bir soru. Çıplak bedenlerin akışındaki hikaye, erkekler, çocuklar, kadınlar ile metnin akışındaki hikaye arasındaki ilişkiye dair biraz konuşmak ister miydin?
Ee, yani böyle bunu ilk koyduğumda yan yana e, biraz şey gibi bir şey var. Yani ben bu ikisini koyarsam yan yana nasıl bir şey çıkacak? Orada böyle bir iki nokta vardı ki şey oldum. Aa, okey. Hani mesela işte Bahçeli'nin e, başlarda işte hayat ve e, nasıl diyor işte fairy tale bir rüya değildir. Ne ne ne. Oradaki o anda denk gelen ki öyle denk gel hani e, şeydeki bayağı rüyasal an ama daha sonra ileride işte sonlara doğru sanırım vatan ya, ya da e, işte şey e, parti ahlakından ya da politikacı ahlakından bahsederken e, denk düşen çok gerçekçi çocuk fotoğrafları ve gibi e, bu yani şeyin e, imgeyle tekstin e, çok e, e, üst üste geldiği anlar oldu. Yani ve o, onları görünce yani şey, okey bu bunlar birbirini tutuyor ve e, biraz şeyi ifşa etme hani e, ne bileyim, hani bu kalibredeki bir politikacının e, ne kadar aslında e, şey boş konuşup hiçbir sorumluluk al, almama halini yani o konuşmasıyla aslında işte yerelde yani o anda olan e, yani orada bir ifşa var gibi geldi. Birbirini ifşa ediyor gibi geldi.
Ee, o kadar iyi sorular geldi ki bana pek iş kalmadı. <laughs> Ee, buradan e, heveslenerek tekrar sorayım o zaman. Başka sorusu olan var mı diye son bir çağrı yapalım. Ben bir de e, is, ismini sorayım, yani İsimsiz ismi nereden?
Hı. Ee, bu yani şeyden dolayı hani bir bu işin statüsü çok net değil. Hani bir film mi, bir video mu, bir işte hani fotoğraf e, ne derler? E, slideshow mu? E, ve biraz daha hani böyle bir böyle bir alanda sunulmanın yanı sıra bir taraftan da böyle bir hani e, dört duvar daha fiziksel olarak da sunulabilecek bir e, ve döngü halinde sunulabilecek bir iş olarak da e, hayal edebildiğim için şey geldi hani e, isimlendirmek bunu bunun formunu da netleştirecekmiş gibi geldi. E, o yüzden bir ismi yok. Ama böyle kafamda dönen işte alternatif isimler vardı mesela. İşte yıllar önce Belmin Söylemez'in Dalgalar adlı kısa filmi var ki hani e, çok sevmiştim o zaman. Acaba bu, bu işin adı Dalgalar sıfır iki olabilir mi vardı mesela aklımda. E, ya da bir diğer isim e, şey e, bölgede olabilir mi vardı e, yine isim olarak. Ama en sonunda isimsiz olması bu formsuzluğuna daha e, iyi oturuyormuş gibi geldi.
Bölgede. Evet, bu sahilde, bölgede öyle bir çağrışım da getiriyor.
Evet, evet.
Ee, evet, benim sorularım bu kadar.
Hı.
Senin ekleyeceğin bir şey var mı Deniz?
Çok teşekkürler. Ee, şey, böyle bir iş yapmaya <laughs> bu proje ön ayak oldu ve bu fotoğraflar da sonunda bir e, kendine, kendilerine ait bir form bulmuş oldular. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Tekrardan eline sağlık. Herkese, soru soran herkese de teşekkürler. Ayrıca e, video serisini destekleyen CultureCIVIC ve European Endowment for Democracy'ye teşekkür ediyoruz. Ekranların başında çalışan Senem'e, Yetkin'e, Mert'e ve Barış'a da çok teşekkürler. Ee, o zaman iyi akşamlar. Haftaya görüşmek üzere.